Ben sana çok üzüldüm şimdi biliyor musun? Vakit olmuyor da artık. Şartlarım bu yani.
Öyle mi?
Hı. İyi çocuktur da terbiyesizdir biraz.
Hı.
Ben de kitap okurum biliyor musun?
Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. İnci Taneleri dizisinde Azem ve Dilber arasında bakın ne var?
Yanlış anlama bak, ben neredeyse 2 sene var kimseye sarılmamışım.
Duyunca şok olacaksınız. Bilindiği gibi Azem karakterini Yılmaz Erdoğan canlandırıyor. Dilber karakterini ise Hazar Ergüçlü canlandırıyor. Ve peki bunların arasında nasıl bir ilişki olacak? Neler olacak? Şimdi sizler için bu güzel videoyu hazırladık. Bu güzel videoya geçmeden önce YouTube kanalımıza ücretsiz abone olup videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın.
Bence sen
Böylelikle her zaman ilk siz haberdar olursunuz.
sana benziyorsun yani.
Ve şimdi o güzel videoya geçiyoruz. Azem yıllar önce ailesinden ayrı kalmış, ailesi için çeşitli badireler atlatmış ve onlar için bir takım olaylara karışmış ve sonunda onlardan ayrılmış.
Bir sarılayım mı ben sana?
Dilber ise küçük yaşta annesini ve babasını kaybetmiş. Gidecek bir yeri olmadığı için uzaktan akrabalarıyla beraber büyümüş ve Dilber sonunda pavyonda çalışıyor. Daha doğrusu Azem de Dilber de aynı otelde kalıyorlar ve tamamen birbirleriyle yolları kesişecek ve böylelikle aslında aralarında herhangi bir duygusal bağ olmayacak ve birbirlerinin samimiyetine, sıcakkanlılığına ve dostluğuna ihtiyaçları olacak ve böylelikle Azem ve Dilber arasında bir aşk olmayacak ve sıcakkanlı, samimi bir arkadaşlık olacak. Sizler de YouTube kanalımıza ücretsiz abone olmayı unutmayınız. İyi seyirler.